Oo, yeni taktikler geliştiriyorsunuz ha. Bak. Tabi yakaladınız küçücük çocuğu burada. Kafana kafana vururum senin. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Mist oynuyoruz. Daha önce kanala bir bölüm böyle inceleme tarzında çekmiştik, oynamıştık bu oyunu, hatırlıyorsunuz ve birçoğunuz da bu oyunun devamının gelmesini istiyordunuz. İşte birlikte bakacağız oyuna. Ufak bir seri yapacağım. Oyun daha çok böyle Forest bir de Stranded Deep tarzında bir oyun. Oyunda zombiler, haydutlar ve yaban hayvanları var. Bunların arasında hayatta kalmaya çalışacağız. Oyuna girer girmez böyle küçük bir tanıtıyor. İşte dayanıklılığın, açlığın, susuzluğun, kendine bir şeyler yap diyor. Burada madenlerden bahsediyor. Hemen şöyle kapatalım burayı. Şimdi oyuna başladık ve burası bizim sığınağımız ama burayla hiçbir işimiz yok. Hemen şu el testeresini alalım. Ve burada dallar var. Burada bir tane şey olması gerekiyordu. <clears throat> Nerede burada çantamız vardı bir tane. Çanta nerede? Çanta yok mu? Bakın kaç envanterimiz. Şimdi bu kadar envanterimizde yer var. Buraları açacağız. Buraları açmak için çanta buluyorsunuz ve güçlendirme ile direkt envanteri genişletiyorsunuz. Ama burada bir tane çanta olması gerekiyordu. Yok mu? Galiba tamamen şansa çıkıyor. Neyse şöyle bir gidelim. Şöyle berileri merileri toplayalım. Hemen şunun arkasını bir kontrol edelim. Oo, bir sürü şey var. Bunları hepsini alacağız. Hepsi bir işe yarıyor. Yiyeceklerimiz, içeceklerimiz. Aha buradaymış. Kaç arttı? 2 arttı envanter. Güzel. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Hani biraz oynadım. Böyle bazı temel şeylerini öğrendim. Şu tarafa doğru koşacağız. Şimdi ilk etapta dal işte tahtaydı, saptı, çöptü, ıvırdı zıvırdı, onları ala ala gideceğiz. Şu tarafa doğru gidelim. O taraf nereye gidiyor bilmiyorum. Taşları falan toplayalım. Hemen şu stick, spear falan yapacağız buradan. Buradan basit şeyler var işte. Yemek yapmak için, etleri kurutmak için. Aynı Don't Starve tarzında. Bu arada Don't Starve'ı da özledim ya gerçekten. Don't Starve'ın yenisini oynadım da Don't Starve biraz zor ya o Hamlet'ı. Baya baya kastırmışlar, zor yapmışlar. Hani Shipwrecked'a falan, Reign of Giants'a nazaran baya zor olmuş. Bir ona da döneceğim ama. Eskiden Don't Starve izleyen arkadaşlar baya mesaj atıyor. Hemen şunları toplayalım. Ne bulursak. Bakın zaten her şeyimiz dolu. Şimdi bir araçlar var. Bu araçları hiç çalıştırmadım. Görüyorsunuz şöyle bir simge çıkıyor üstünde. Onların için işte tekerleği mekerleği, aküsü, ıvır zıvırı. Hop, hammer alalım. Alalım, hammer lazım. İki tane mi var şu an sadece genişletme? Şu şeyleri, Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor dedim. Ha burada bakın şeyler, bir şeyler üretebiliyoruz bakın. Burada eritiyoruz. Şöyle bir gezelim, keşfe devam. Bir yandan da bunları toplayalım. Dediğim gibi ilk etapta şöyle bir şeyleri genişletmemiz gerekiyor. Bunda ne var?
Drive yapamayız çünkü hiçbir şey yok abi. Ne bir akü ne bir benzin, hiçbir şey yok. Ne tarafa doğru gitsek acaba? Şu tarafa doğru gidelim. Araçları kontrol edeceğiz. Bu araçları kırabiliyoruz. Bakın bunlar lazım bize. Elimize şöyle bir silah. Şunları alalım bari. Onu almıyor. Bunu da almıyor. En azından şöyle elimizde şu olsun da belli olmaz kim nereden ne çıkacağı. Buradan yiyecekler devam. Şunları yiyeyim o zaman. Üst üste bindirebiliyor muyum? Bilmiyor. Şöyle yiyelim. Aç değiliz ama bunlar da üst üste binseydi güzeldi. Bak neymiş bu? Ağrı kesici. Ağrı kesici lazım olabilir mi? Olabilir ya. Şunu atayım ben. Dalları, şeyleri, yaprakları. Her yer yaprak zaten. Ağrı kesici bir tık daha önemli gibi. Aha, bot buldum. Bir dakika, o botu al ya. Şunları drop yap. O botu al. Ondan sonra da direkt ki equipment nerede? Şöyle girelim. Çıplak ayakla koşmayalım. Burada ne var? Oo, silah bulduk hemen ha yalnız. Güzel. Şunu da atalım şimdilik. Şöyle yemekler önemli. Dikiş kitleri. Bunları kıyafet. Aa, tuz bulduk. O herhalde et kurutmak için lazım olabilir bize. Aa, bir de bluz bulduk. Bunu da giyelim. Equip de. Ha, direkt giyiyoruz böyle. Bakayım tipimiz gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor. Sadece üstümüze giydiklerimiz. Bir şey de protection very bad. Korumuyor diyor. Öyle süs olsun diye demek ki. Şunların hepsini alacağız. Bunları da kıracağız. Her şeyi kıracağız, yıkacağız. Şimdi yolumuzu bulmamız lazım öncelikle. Nereden gidiyorduk? Şöyle bir ana yola atmamız lazım kendimize. Depo bulduk bu arada. Bu depoda bir yükseltme şey var mıdır acaba? Çanta manta bir şey. Kesin vardır ya. Zombi olmasın da. Şuradan bir yukarı çıkalım. Bakalım neler var. Burada aha pompalı mermisi var. Uuu, bir sürü şey var burada. Kolalar molalar. <clears throat> Bir yer açalım ya envanterde. Kolalar falan özellikle lazım. Şu taşı da atayım ben. Şunu drop yap. Daha ne atabiliriz? Çikolatamızı alalım. Pompalı mermisi. Pompalı mermisini alıyorum. Neye atıyorum onun yerine? Dalları atıyorum. Pompalı mermisi lazım olabilir. Bir tane şey yok mu acaba burada? Bir çanta. Aha, benzin şeyi bulduk. Almam lazım. Bunu da almam lazım. O zaman şöyle yapalım. <clears throat> Şunu atalım. Onu zaten bol bol toplayacağız. Bunu atıp şunu alacağım çünkü abi bir sürü de şey varmış burada yalnız ha. Mermi. Aha, buldum çanta. Süper. Kaç? 2 mi genişletti? Bir tık daha genişletsem böyle bir 2 3 çok güzel olacak ya. Alalım o zaman. Şunu da alalım. Doldu yine envanter değil mi? Tamam. Alamıyoruz değil mi benzini? Tamam. Dedim belki benzin alırız ama bir de şu karşısına gidelim bakalım.
Şuradan tırmanalım. Burada da bir şey bulabiliriz. Şu yükseltmeleri bulmamız çok iyi oldu. Daha bir iki tane daha var. Alacağım yerler var. Kola alamıyorum. Bu nedir? O elektronik part çok lazım abi. Bunu kesin almamız lazım. Açlık, susuzluk. O zaman kola içelim. Kola içelim. O su bize çok lazım olacak. Kola falan da yapacak bir şey yok. Mecburen onları halletmemiz lazım. Mesela şunun içine bakın şöyle bunları koyalım be. Bunu yanımıza götürebiliriz mesela şu an. Onu da göstereceğim size. Şöyle bir koyalım. Oyunda belirli saatlerde sis çöküyor böyle. Sis çökünce yaratıklar geliyor. Kendinizi güvenli bir yere almanız gerekiyor. Hemen şöyle yanında taşıyorum bunu. Bunu bu şekilde taşıyacağız. Bunu adamlar, yapanlar böyle yapmış. Gerçi bunu bir kişi yapmış biliyor musunuz? Bu oyun her şeyi bir kişi yapıyor. Böyle aşağı atalım. Helal olsun valla. Bayağı da başarmış. Yani ufak tefek bug'ları var ama tabii o çok normal yani. Şu an dakika bir <laughs> gol bir bug'a girdik galiba. Aha aşağı düştük. Güzel. Bacağımızı da kırdık. Süper. Süper. Bir bacak kırıktı. Koşamıyorum şu an. Self heal. Kendi kendimizi iyileştirebiliyoruz ama. Abi ilacı içiyorum. Yapacak bir şey yok. Bulduğumuz ilacı içtim. Artık ne kadar çalıştı bilmiyorum. İnşallah daha hızlı iyileşiyor sanki değil mi? Evet, healing daha hızlı iyileşiyor. Ama bu koşamayacağız. O sıkıntıyı yapacak bize şu an. Koşuşumuz yok. Neyse iyileştirsin de sıkıntı yok. O tünel. Aa bak burayı görmemiştim. Demek ki buradan öteye gidemiyoruz. Sınırı burası yerin. Anladım. Bu tarafa doğru gideceğiz demek ki. O zaman haritası çok büyük değil. Oyunda böyle bir haritaya bakamıyorsunuz. Yerleri kendiniz bilmeniz gerekiyor. Zaten çok da büyük değil. Öyle hani kaybolacak bir şey değil. Bu yol üzerinden her yere gidiliyor. Her yere kolay bir şekilde gidebiliyorsunuz. Amacınız zaten craft yapmak, bir şeyler. Hayat işte hayvanlardan haydutlar var. Onların base'leri var. Oralara falan da saldırı yapacağız. Şu bacağımızın kırılmasının dışında şu an hiçbir sıkıntı yok. Şu yandaki eve girip oradaki şeyleri alalım. Dolap falan var. Böyle büyük dolaplar var. Onları da aynı bu şekilde götürüyorsunuz. Yani base'e taşıyacağız. Şu ileride yolun sonlarına doğru çok güzel bir base var. Büyük. Biz de, bu arada envanterimizde bizim yer var değil mi? Şunları. Tamam, yaprakları falan. Bunları zaten evimizin yakına toplayacağız ya. Bize daha temel, daha böyle hayatta kalacağımız şeyler gerekiyor. Onların hepsini alacağız <laughs> abi. Oyun başlar başlamaz da hemen bacağımızı kırmasaydık çok iyiydi ya gerçekten. Neyse topal ördek gibi gezelim burada. Aha evet bunlar lazım işte. Boş şişe alalım. Şişeler lazım. O üst üste bindiriyor, güzel. Üst üste bindirdiği zaman sıkıntı yok ama böyle envanterde ayrı ayrı yerde tuttuğu zaman, sakladığı zaman bunu kırabiliyor muyum? Kırılmıyor.
O mermiler. Mermiler çok önemli. Dikiş kitleri. Kıyafetimizi dikeceğiz. Aha, rag. Bunu peki kullanabiliyor muyum? Ama gerçi kanamıyorum ki şu an. Bandaj lazım bize. Kola. Bu nedir? Pil. Al bakalım onu da. Şu çanta genişletmesi olsa, çanta bulsak çok güzel olacak. Hemen envanter. İki tane bulduk herhalde, değil mi? Tamam, bir iki tane daha yerlerini biliyorum. Onları da aldıktan sonra her şey çok güzel olacak. Böyle bakalım. Bunlar lazım. Bazı şu elektronik parça bayağı önemli. Onu biliyorum da. Bu nedir? Yine dikiş kiti. Dikiş kiti üst üste biniyor mu? Evet biniyor. 3 tane var hatta. Gözümüzden kaçan bir şey de olabilir. Yani biraz dikkatli bakıyorum. Karanlık biraz da. Bakalım. Hiçbir şey mi? Bomboş mu yani? Bu mudur olay? Şu bize nacak falan da lazım. Şu arabaları falan kıracağız. Bu arabalardan da bileşenler, ıvır zıvır bir şeyler geliyor. Tamam, bu kadar galiba. İyileştik sayılırız zaten. Neredeyse bitti. Şurada süpermarket gibi bir şey var galiba. Oraya da gidelim. Yemekten yana ilk zamanda sıkıntı yok. Sorun yok. Kendime bu arada silah yapabiliyor muyum ben? Yapamıyorum şu an, değil mi? Yok, yapamıyorum. Spear mi pir bir şey yapsaydık iyiydi aslında ilk. Böyle bomboş elle gezmek yerine. Ha, yapıyoruz yapıyoruz. Spear, hard stick lazım bize. Yerde ama bıçak mı yok bizde? Evet, bıçak yok. Bıçağımız o. Ha tamam be. Oh be. Hard stick mi? Yok, bu branch bu. Bu full doldurduk mu biz arkadaşlar? Evet, doldur. Şunu da giyelim bir. Yer açalım. Şunları şöyle yapalım. Pompalı mermileri. Bunlar aynı mermi yok değil. Bu ne? Bu revolver. Bu tüfek mermisi. Şunlar üst üste binmiyor. Tamam. Tamam, böyle iki tane daha yerimiz var. Şu şeyimizi alalım. Ha, eldiven de güzel oldu ha ellerimize. CSGO, milyon dolarlık CSGO eldivenleri. Hemen şöyle şuradan bir weapon parts tabii ki lazım. Bileşenler lazım. Bunları da nasıl alıyorum ben bunları üstüme? Ha, alabiliyormuşuz zaten. Evet, regler, bunları alalım. Kanarsak manarsak lazım üstümüze bunlar. En alttaki çekmeceyi açmıyor. Aha, nacak buldum, süper. Oo, bayağı bir şeyler bulduk, bir saniye. Bu mermiler de lazım. Şu dolu mu bu? Yok, dolu. Yani silahın doluluğunu ateş ederek deniyorum. Nasıl? Harika değil mi? Çok mantıklı. Zaten mermi yok. Şöyle yapalım. Şunu elimize alalım. Bir de bıçak verseydin bana hacı abi. O kadar güzel olacaktı ki. Onu vermedin ama kalbimi kırdın. Neyse. Yine bayağı bir şeyler verdi ya oyun. Allah razı olsun. Bunlar önemli. Tamam, tamam mı? Var mı daha taşıyabileceğimiz bir şey? Neyse, tekrar tekrar geleceğiz zaten buralara. Şu an çok detaylı bakmıyorum.
Şöyle. Aha. Al bakalım. Aa, antibiyotik. Antibiyotik. Şöyle şuradan bir dolduralım diyorum diyeceğim ama şey yok. Benzin yok. Aha bak burada varmış 41. Hemen abi şuradan dolduralım şeyi. Benzin bidonumuzu. Bu benzin bidonuyla çünkü arabamızı falan tamir edeceğiz. Stone. Başka hiçbir şey yok. Tamam. Al kankam bunu. Keşke bu şekilde değil de elinde falan tutarken böyle o şekilde taşısa. Bu şekilde taşıması yerine, değil mi? Daha böyle hoş olurmuş. Göze daha güzel gözükürdü. <clears throat> Dediğim gibi adamlar tek başına, tek başına bir adam yapıyor yani bunu. Helal olsun gerçekten. Her şeyi adam üstlenmiş abi. Gayet de güzel, başarılı yapmış yani bence. O ayı çıkabilir diyor. Ciddi misin? Ayıyla falan şu an uğraşmak istemiyorum kanka. Ayının kafasını acaba bununla vurarak öldürebilir miyiz bunu? Aha binacak daha bulduk. Abi çok iyi. Çok iyi ama ne atacağız? Bunlar çok lazım bize şu an. Bunları almam gerekiyor. Şöyle bir hemen göz atalım hızlı bir şekilde. Belki bir çanta vardır burada. Oo, şey de varmış. İp falan da var. Bunların hepsini almamız lazım. Yok mu bir çanta genişletmesi burada? Oyun bir tane daha versen o kadar şu an bize kıyak geçmiş olacaksın ki şu tepelere bakalım. <laughs> Ulan hissettim sanki ya. Gerçekten hissettim. Çok güzel başlangıç yaptık. Hemen nerede onlar? Şunları al. Rifle ammo. Kaç tane oldu? 2 tane oldu. Bir dakika. Şeyi nereye bıraktık biz? Bizim çanta nerede? Çantayı kaybetmeyelim ha. Şu nacağı da falan da alacağım da. Bu ne? Abi bir sürü gözüm döndü bak yine loot'lana. Şunu bir açalım. Rifle ammo. Nerede bunlar? Bu mu? Yok bu değil pardon. 7 oldu. Tamam böyle bırakıyorum bunu da. Bir tanemizi yerimiz var. Nacağı aldım. Bunları toplayalım regler. Bu nedir? Lashing tamam. Ona gerek yok. Ama şu aa var var, nasıl gerek yok buna? Şunları bırakalım abi, drop de. Çünkü bu ip için çok fazla şey istiyor, kaynak istiyor o yüzden. Peki bir tane daha çanta vermez mi bize bu oyun? Vermeyecek galiba. Tamam diyor, yeter abartma dedi. Alamıyorum değil mi? Daha başka bir şey var mı gözden kaçırdığımız? Tahtalar var. Şişe. Kaç tane oldu şişe? 5 tane şişemiz oldu. Güzel. Bunu alamadık.
Belki saklıyor olabilirler ha bak. Buralara falan bakmak lazım. Çok hain bunlar. Her yerde bir şeyler olabilir. Tamam. Yeter. Bu kadar yeter. Yolumuza devam edeceğiz buradan. Alalım şu çantamızı da. Tek korktuğum şey ayı ama ayıyı da her türlü alırım ya. Teke tek de şu an. Balta bulduk zaten iki tane. Bizim için önemli olan şeylerden bir tanesi baltaydı. O baltaları bulmamız çok iyi oldu. Benzin var mı? Var tabii ki. Hemen doldur abi. Working. Süper, çektik benzini. Bir dakika, almadık değil mi? İşte bunu almazsan burada kalır. Ondan sonra da bidonum nerede diye dolaşırsın. Ne kadar çok mermi bulduk yalnız bize ha. Ver bakayım be. Aç bakalım kaç tane oluyor? 11 tane oldu. Güzel. Mermileri bulduk ama tüfekleri bulabilecek miyiz acaba? Orası var. Bunu mesela şu an yıkabilirim ama gerek yok. Onu daha müsait bir zamanda yapacağım. Aha, bandaj mı buldum? Bandaj buldum. Aa, bunu da alalım. O zaman içelim bu kolayı. Ya da kola yerine kolayı içeceğiz mecburen. Başka hiçbir şey içemeyiz. Şu bandajı da alalım. Ayım. Ayı. Ayı geldi. Eyvah, ayı geldi. Lan yürü. Oğlum. Bak. Kafana. Kafana. Vururum <laughs> kafana kafana. Akıllı ol. Of. Zıplattım ayıyı. <laughs> Bir dakika, ne oluyor? Bir saniye, sen ama tam zamanda senin etlerini alacağım ben ama şimdi nasıl alacağım etlerini senin ben? Kibritleri mi atsak acaba? Neyi atsak bilemedim. Şu kibritleri atalım. Bu ne? Ya ben şunu da atalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şunu da envantere koyalım. Tamam, 3 tane yer açtık mı? Gel lan buraya. Serseri, oyun başlar başlamaz. No tools found. Senden 2 ünite şey alalım. Et alalım. Hard to use. 2 saat diyor. 1 saat 22 dakika. Abi 1 saat 22 dakika o zaman. Alalım o zaman ya hocam. 2 ünite et. İyi. Oo, sis lan sis, bir dakika. Eyvahlar olsun, kaldık burada. Kaldık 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 kaldık. Öldük galiba. Eyvah, geliyorlar. Geliyorlar ama ölmeyeceğim. Hadi gel bakalım, delikanlıysanız gelin buraya. Şuraya kıvrılıp uyusam güzel olmaz mı ya? Bir saat uyuyayım gençler. Lan. Nerede o? Bana hırlama oradan bana. Bana. Aha, vurabiliyorum buradan. Bana hırlama. Akıllı ol. Yavuz abin tanı. Serseri. Bir saat daha uyusam bana yeter ya. Acıkmışız biraz sanki. Neyse, acıktık ama sorun değil. Bir saat daha uyuyalım. Abi bir saat. Oo, yeni taktikler geliştiriyorsunuz ha.
Bak. Tabi yakaladınız küçücük çocuğu burada. Kafana kafana vururum senin. Kafana. Öl buradan. Git. Sizi de lootlayacağım, merak etmeyin. Şu sis bir çök gitsin. Evet. Oyun ismiyle arkadaşlar. İşte bu olay bu. Bu geldi mi bunlar? Ulan bir saatte bir devreye çıkıyor sanki namussuzlar. Ölün. Bakın şey bitti ya. Bir saatte fazla da... Abi ne gitmez sismiş be. Bir huzur verin. Kaç tane öldürdük yalnız ha. Şimdi ben sizi peki burada sabaha kadar lootlamaz mıyım? Sen de öl. Kaç tane ceset yığıldı oraya? 2 saat uyuyacağım ha. 1 saat uyuyalım yeter. Çok mu oldu? Sis gitti galiba ya. Tamam gitti, güzel. Şimdi sizi lootlamaz mıyım ben? Lootlarım. O patates falan vay. Aşçı zombi demek ki. Oo, bir sürü tuz. Bu tuzlar lazım. Tuzlar lazım. Oo, barut marut çıkıyor bunlardan abi. Bir dakika, şimdi acıkmışız. Şunu yiyelim. Çikolapımızı. Lan öyle bir de yiyor ki canım çekti ha. Şöyle antibiyotik, eczacı zombi sen. Seni lootladık mı? Tamam. Bu kalsın. Antibiyotik kalsın ya. Antibiyotik bayağı... Oo, parça alırım. Şunu yiyelim o zaman. Şu şeyi bırakmak istemiyorum bir yandan ya. Şu bant adı artık koli bandı neyse. Tamam. Aha, beyzbol sopası buldum. Bir dakika, bir dakika. Benim şey nerede? Lan nereye attık? Aha şuraya atmışız. Korktum, nereye attım dedim. Oradaki onu da alacağız. Şu şey mağazaya bir girelim bakalım markete. Burada şey vardır. Çanta manta. Var mı çantamız? Kanka bir genişletme daha olsa saklamışsınızdır buraya, hadi. Saklamamışlar. Ha, burada bir tane çanta bekliyordum ben ya. Yalnız burayı çok sağlam talan ederiz biz. Felaket loot var. Yiyecekler falan filan olaylar. Ama burada olmalıydı ya. Gerçekten yok mu? Sahiden yok arkadaşlar, koymamışlar galiba. Tepeden bakalım şöyle. Ben göremedim, siz gördüyseniz eğer. Yok galiba çanta burada. Süpermarket abi. Burada da çanta bulamazsak ne? Bir de garajı mı var buranın? Peki burada? O gear da lazım bize. Şişe al bakalım. Üst üste kaç tane şişe aldık bilmiyorum. Abi niye koymuyorsunuz şuraya bir tane? Aa şey de var. Adını getirin. Tekerlek de burada.
Kovamız, movamız, her şeyimiz var. O kovayı da alacağım. Ha, şunu da şöyle yapayım. Kaç tane oldu? 8 taneden fazla almıyor baksanıza. Bu kibritler ne işe yarayacak acaba? Onu da merak etmekteyim. Bunu ben mi öldürmüştüm? Kendim öldü. Tütüyorsun abi. Yanıyorsun. Tamam, iyiyiz şu an ya. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece biraz daha envanteri genişletmemiz gerek. Onun haricinde burada tekerler, bir şeyler, olaylar var. Şöyle çantamızı alalım. Bak zopa da var burada. O zopayı... Aslında zopayı alabilir miyim? Neye atabilirim? O zaman şöyle patates de atmak istemiyorum aslında. Şeyi de alamadık ya. Şuraya koyamıyorum değil mi? Silah yok. Ayıyı da tam hasat edemedik ama. Şu bandajı atayım. Sopayı alalım abi. Beyzbol sopası severim. Lazım olabilir. Çantamı alıyorum arkadaşlar. Oyunda şöyle save edelim. Şöyle hızlı bir save etti mi? Ediyor. Böyle hızlı bir giriş yapmış olduk oyuna. Bu şekilde şimdi diğer bölümde evimize doğru gideceğiz. İleride güzel evler var. Baya böyle güvenlikli falan. Oralara gireceğiz, kuracağız tezgahımızı. İşte gerekli her şeyi yapacağız. Çıkacağız, bir araç tamir edeceğiz, loot yapacağız. Hayatta kalmaya çalışacağız dediğim gibi. Her gün bir video atmaya çalışacağım. Bakalım siz de oyunla ilgili düşüncelerinizi, görüşlerinizi yazın. Eğer oyunu beğendiyseniz ve daha sık gelmesini istiyorsanız da muhakkak videoyu beğenin arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.